Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ettegav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. E'ûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min âyâtihi en halaka lekum min enfusikum ezvâcen liteskunû ileyhâ liteskunû ileyhâ ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeh inne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Hayrukum hayrukum li ehlihi ve ene hayrukum li ehlihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cuma-i şerifiniz mübarek olsun kıymetli müminler. Sözün en güzelini en yakınlarımız hak eder. Nezakete, hoşgörüye, en özenli sevgi ve saygı davranışlarına layık olan yine ailemizdir. Bu yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin en hayırlınız, ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım buyurmuştur. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi ailesiyle iyilik ve ihsan üzerine kurduğu ilişkiyi bize model, model olarak göstermesi son derece değerlidir. Çünkü aile bir ömür boyu sevgi, huzur ve güvenin yaşanacağı en samimi ortamdır. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala aile ile bize dede, nine, anne, baba, eş, çocuk, torun ve kardeş olmayı lütfetti. Aile, anne yüreğinin güzelliği, baba ocağının bereketidir. Eşler arasındaki sevginin ve sadakatin derinliğidir. Evladın anne babaya gösterdiği hürmet ve ikramın genişliğidir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz aile gibi değerli bir hazinenin önemini bizlere şöyle bildirmektedir. Kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için türlerinizden eşler yaratması, aranızda sevgi ve merhamet var etmesi Allah'ın varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Kıymetli Müslümanlar, huzurlu bir aile sevgi ve fedakarlıkla kurulur. Adalet ve vicdan ile ayakta durur. Ülfet ve merhamet ile korunur. En sıkıntılı anlarda bile gönül alıcı bir çift söz aileyi birbirine kenetler. Büyük küçük her cana saygının hakim olduğu bir ailede rahmet konuşur, şiddet ise susar. Kadın erkek her ferdin şefkat kuşandığı bir ailede ima ile de olsa can yakılmaz, gönül ise yıkılmaz. Nitekim sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı boyunca kimseyi incitmemesi bizim için bir örnektir. İşlerine karşı, eşlerine karşı daima anlayışlı, sabırlı, nazik ve hoşgörülü olmuştur. Mümin bir kimse eşine karşı nefret beslemesin. Onun bir davranışından hoşlanmasa da razı olduğu bir başka davranışı mutlaka vardır buyurarak bizleri olumluyu görmeye, insaflı olmaya davet etmiştir kainatın efendisi. Aziz kardeşlerim, hayırlı bir mümin hayatın çilesini onunla birlikte çeker. Derdine ortak olan, sevincine eşlik eden aile bireylerinin kıymetini bilir. Onların Allah'ın birer nimeti oldukları kadar aslında birer emaneti de olduk, olduklarının farkında olur. Mümin olmanın, yani elinden ve dilinden emin olunan kimse vasfını taşımanın önce ailede başladığının idrakinde olur.
Değerli kardeşlerim, acısıyla tatlısıyla ömür yolculuğunu birlikte geçirdiğimiz ailemizin değerini bir kere daha hissedelim. Eşlerimize ve evlatlarımıza karşı nazik olalım. Öfkeyle kalkıp zararla oturmayalım. İncitmeyelim, incinmeyelim. Aksine her hal ve şartta herkese karşı merhametli ve huzursuzluğun sebebi değil, mutluluğun ve güvenin teminatı olalım. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bize öğrettiği şu duayı dilimizden asla düşürmeyelim. Rabbimiz eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam.